İşte Söğüt Belediyesi'nde ben Feyzi Orman. Aha belediyemizin bize yaptığı hizmet. Aha belediyemizin bu köyün içinde, Afet elindeki işte köyün içindeki bize hizmet. Kaç defa çöp bidonu istemişsem getirmemişlerdir. Şahsi olarak, kişisel olarak getiriyorlar. Şu gördüğünüz çöp bidonunun da altı olmadığı için köpekler müpekler deviriyorlar. Onu da size göstereceğim. Buyurun, bizim çöp bidonu. Neresinden bakarsanız bakın işte. İşte belediyenin çöp bidonu. Biz bunu üç aydan belli çöpçülere söylüyoruz. Defalarca ayıktırmışık. Ama maalesef ki biz bunu artık son çare olarak ağaçta gördüğümüz. Yine de gelip bu çöpleri de almıyorlar. Bunu çöpçülerin işte aha eseri. Kesin bu çöpleri de almıyorlar. Aha işte görüyorsunuz. Artık bir şey diyecek halimiz yok işte. Aha çöplerimizin halleri. Bizim çöplerimizin nerelerde olduklarını aha işte. Çöplerimizin işte buyurun görüntüleri. Buyurun. Buyurun. Söğüt köyünde kişi ayırt ediyorlar. Doğanşehir Belediyesi'ndeki çalışan çöpçüler kişi ayırt ediyorlar. İstediklerini istedikleri gün çöp bidonu buluyorlar. İstediklerini de bu böyle. Ben bunu üç aydan beri söylediğim halde bunu bize reva görüyorlar. Sayın Vahap Kuçuk, Sayın Ahmet Çakır bunları görsünler. Bunları görsünler ki kapılarındaki çalıştıkları kişilerin kendilerine ne kadar zarar verdiğini veya ne kadar kar ettiğini görürler. Ben bundan sonrasını istida edeceğim. Ben Feyzi Orman. Görsünler. Söğüt. Burası Söğüt Belediyesi. Söğüt Doğanşehir Mahallesi. Doğanşehir'in Söğüt Mahallesi. Aha işte.